Herkese selamlar. Mayıs ayının en önemli olaylarını konuşacağız hisse bazında. Birinci olay. Dünyada Türkiye borsası çok ucuz kaldı. Ama halen son 2 haftadır yabancı satışları sürüyor. Yani yabancılar satıp kaçıyor. Neden kaçıyorlar? Çok ucuz değil mi bu hisseler? Bilançolar çok iyi değil mi? Cevap: bilançolar çok iyi. Hisseler çok ucuz. Kaçış nedenleri doların artacağını düşünüyorlar. Dolar artacağı için aslında hisseden para kaybediyorlar. Hisse düşmese dahi dolar artarsa onlar para kaybetmiş oluyor. Onun için kaçıyor. Peki bunun göstergesi ne? Bunun göstergesi CDS'ler. CDS'ler 500'lü rakamlardan 700'lü rakamlara geldi. Bunun anlamı Türkiye devleti artık %10 ve üzerinde faizli borç bulabilecek. Yani %7'si bunun risk primi, %2'si falan Amerika'nın faizi, geri kalanı da dosya masrafı falan filan dediğin zaman %10'un üstüne geçecek. Yabancılar bunu gördüğü için ve dolar dünyada değer kazanmaya devam ettiği için yani ne kadar dolara erken geçerlerse kayıpları o kadar azaltacaklarını düşünüyor. Onun için Türkiye'deki hisselerini sürekli azaltma yoluna gidiyorlar. İkinci büyük olay. Şimdi ay başından beri bizim borsamız rally yaptı. Bakın buradaki mavi çizgi BIST 100 rally yaptı. Peki bu rally yaparken Amerika'daki Nasdaq düşüyordu. Amerika'daki Nasdaq düşüyordu. Burada Amerika'daki Dow Jones düşüyordu. Peki Amerika düşerken biz nasıl yukarı gidiyorduk? Evet. Sonra Nasdaq daha sert düşmeye başladı. Dow Jones da düşmeye başladı. Ama biz onlardan bağımsız gidiyorduk. Halen böyle hızlıca gidiyorduk. Bir noktada hızlıca onlara benzedik. Şu noktada yani 21 yani bir noktada hızlıca onlara benzemeye başladık. Bir noktada hızlıca onlara benzedik. Biz de düşmeye başladık. Ama son gün hem Amerika hem Türkiye borsası döndü. Bunun nedeni nedir? Yani madem Amerika'ya bağlıysak, Amerika'da kötü gidiyorsa işler, dolar sürekli artıyorsa yani biz de düşmemiz gerekiyordu. Peki bu kadar böyle gidip onlar bu kadar terse gittikten sonra niye onlara benzedik?
Arkadaşlar burada benzeme nedenimiz XU30 vadelilerde açıkladığım birkaç program, birkaç yorum önce açıkladığım nedenden dolayı düştük biz. Haricinde kesinlikle onun öncesinde de ayrışmıştık. Aslında burada da yürüyebilirdik. Ama burada kırmızı yaktığı için bir satış dalgası gelecekti. Kısa bir satış, sonra o sonlanacaktı. Yani %10'luk bir aşağıya verme, milleti silkeleyip tekrar yukarı çıkma planı. Şu an bakın bu Nasdaq dönüşünü yaptı. Bu da Dow Jones, yani Nasdaq daha büyük bir kayıpta. Dikkat edin, bak bu kadar kayıp yapmış Dow Jones'ta. Çok kayıp yok. Herkese iyi günler.